Antalya'da transseksüel şahıs, bir kişiyi pompalı tüfekle kulağından yaraladı. Kapıyı açmayan şahıs, çilingir yardımıyla açılan evinde gözaltına aldı. Edinilen bilgiye göre olay, sabah saatlerinde Muratpaşa ilçesi Elmalı Mahallesi 13 sokaktaki bir binanın önünde meydana geldi. Arkadaş olan 44 yaşındaki Hakan ile transseksüel S.K. arasında eksik eşyalar nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine S.K., Hakan'ın arkasından pompalı tüfekle ateş etti. Kulağından yaralanan Hakan, yürüyerek valilikteki polis noktasına gelerek yardım istedi. Polislerin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesiyle valilik önüne çok sayıda ekip sevk edildi. Kulak ve kol bölgesinde kanlar olan Hakan, ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ekipler olayın gerçekleştiği bina önüne gelerek şüphelinin evine çıktı. Ekipler uzun süre kapıyı çalsa da cevap alamadı. Aracı bina önünde bulunan S.K'nın dairesine girmek için gerekli izinler alındı. Ekipler daha sonra çilingir yardımıyla daireye girdi. Evden çıkarılan S.K. ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Polis olayda kullanılan pompalı tüfeği şüphelinin aracı, evi, bodrum kat ve çöp konteynerlerinde aramasına rağmen bulamadı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.